Bu videoda anlatmaya dayalı metinlerden masal işlenecek. Masal bölümüne başlamadan önce anlatmaya dayalı metinleri tanımlayıp, kişiye göre anlatım şekilleri hakkında bilgi verilecek. Anlatmaya dayalı metinler. Anlatmaya bağlı edebi metinler, bir ya da birden çok olay çevresinde gelişen, okura yazı yoluyla ulaşan metinlerdir. Kişiye göre anlatım şekilleri. Birinci kişi anlatımı. Olaylar anlatılırken birinci tekil şahıs veya birinci çoğul şahıs yüklemleriyle anlatılır. Üçüncü kişi anlatımı. Olaylar anlatılırken üçüncü tekil şahıs veya üçüncü çoğul şahıs yüklemleriyle anlatılır. Anlatım bakış açıları ve anlatıcı. Olayları anlatan anlatımcılar belirli bir bakış açısına göre anlatımlarını yaparlar. Bunlar: kahraman anlatıcının bakış açısı, hakim bakış açılı yani ilahi bakış açısı, gözlemci bakış açısıdır. Kahraman anlatıcının bakış açısı. Anlatıcı olayın kahramanlarından birisidir. Birinci tekil şahıs ağzıyla konuşur. Anlattıkları iç konuşma ve zihinden geçenler şeklindedir. Hakim bakış açısı yani diğer adıyla ilahi bakış açısı. Anlatıcı her şeyi görür, bilir. Hatta kahramanların duygu düşünceleri ve gelecekte ne olacağını bile bilerek yorumlar. Kahramanlardan daha fazlasını bilir. Anlatıcı, anlattığı olayların dışında durur. Gören durumundadır. Üçüncü tekil şahıs ağzıyla konuşur. Yazarın dilini kullanır ve bu sebeple ona yazar anlatıcı da denilir. Gözlemci bakış açısı. Anlatıcı tarafsızdır, sadece gördüklerini anlatır. Anlatıcı, olayı yaşayan kişilerin iç dünyalarını, geçmişte yaşadıklarını, gelecekte yaşayacaklarını bilmez. Nesnel bir tavırla olayları anlatır. Masal, olağanüstü olayların, olağanüstü karakterler ile anlatıldığı bir edebi türdür. Masallar çoğunlukla halkın oluşturduğu ağızdan ağıza, nesilden nesile aktarılan düz yazı türlerinden biridir. Masal türünün Hindistan'da doğduğu sanılmaktadır. Olağanüstü olayların anlatıldığı sözlü ürünüdür. Masallar, hayal gücünün ürünleridir. Masallarda, öyküleyici anlatım kullanılır. Yer ve zaman belli değildir. Kahramanlar olağanüstü yetenekler gösterir. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Eğiticilik esastır. Evrensel konular işlenir. Hayvanların kişileştirildiği masallara fable denir. Masal türünün önemli eserleri: Arap kültürüne ait Binbir Gece masalları, Hint kültürüne ait Binbir Gündüz masalları, Almanlara ait olan Grimm kardeşlerin masalları, Danimarka'ya ait olan Andersen masalları ve Fransızların Perrault masalları gibi masallar masal türünün önemli eserleridir. Yazıya geçirilen ilk Türk masalları, Tahir Alangu'nun hazırladığı Billur Köşk masallarıdır. Türk Edebiyatı'nda ilk fable örneğini Harname eseriyle on beşinci yüzyıl divan şairi Şeyhi vermiştir. Ahmet Mithat Efendi, Kıssadan Hisse adlı yapıtında fable denemelerine yer verilmiştir. Şinasi, La Fontaine'nin fable'larından bir kısmını ilk kez Türkçe'ye çevirdikten sonra yine Orhan Veli Kanık ve Sabahattin Eyüboğlu da Cumhuriyet döneminde La Fontaine'nin fable'larını Türkçe'ye çevirmişlerdir. Masalların bölümleri. Döşeme. Masalcının dinleyicileri hazırlamak, anlatım ustalığını göstermek için sıraladığı söz dizesidir. Döşemede ilgili ilgisiz, anlamlı anlamsız birçok söz doldurur. Söylenenler arasında kafiye ve redifler ahengi ve bağlantıyı sağlar. Döşeme bölümünde kullanılan sözler kalıp şeklindedir.
Genelde, evvel zaman içinde kalbur saman içinde veya zaman içinde, deve tellal iken, pire bakkal iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken veya bir varmış bir yokmuş örneklerinde olduğu gibi ilgili olmayan sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşmaktadır. Serim. Masaldaki olayın giriş kısmıdır. Bu bölümde kahramanlar tanıtılır, memleketin birinde, zamanın birinde gibi bir ifadeyle olay başlar. Düğüm. Olaylar gelişir, çatışma ortaya konarak kişiler içinden çıkılmaz zor durumlara düşürülür, başlarına kötü olaylar gelir. İyiler ve kötüler tanınır hale gelir. Merak duygusu belirginleşir, olaylar hızlanarak çözüm noktasına yönelir. Çözüm. Olay bu bölümde sonuçlanır. Olay, mutlaka iyi ve güzel bir şekilde sonuçlanır. İyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Dilek. Masalcı, kahramanların masalın sonunda ulaştıkları iyi olayları gözeterek, dinleyenler için de ister. Dilek, gönülden bir duadır. Dilek bölümü de kalıplaşmış birkaç sözden ibarettir. Döşeme kadar uzun değildir. Masal, anlatıcı tarafından, onlar ermiş muradına biz çıkalım kerevetine, gökten üç elma düşmüş, biri kahramana, biri anlatana, biri de dinleyenlere şeklinde bitirilir. Daha fazla edebiyat videosu için kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın.